Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugün sizlerle beraber yeni güncellemeyi inceleyeceğiz.
Allah bilir sağ verdi.
Ve arkadaşlar e, canlı yayın yapamadım çünkü e, arkadaşlar e, yüzü, yüzü görsene bir canlı yayın gözüküyordu. O yüzden arkadaşlar e, biz onu e, anlayacağız ve çözeceğiz onu arkadaşlar, bulacağız, e, yapacağız e, yeniden İnşallah olur.
Şey olar Utandığı, heyecanı
Ve arkadaşlar nerede okulda belki geldiğinde belki güzel bir e, güzel bir e, video da çekeriz.
Çox, çox belə düz deyil. Düz deyil, heç kim baxmasa Amma geyində
Şimdi arkadaşlar yeni güncellemeyi incelemediğimiz için yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakalım, bu arada burada da Özgü T V var. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk olarak e, size göstereyim bir bunu.
Burası buradan
Burada arkadaşlar tavuk ağlıyor. E, ve oraya gösteren göstereceğim bir.
Bəlkə mən getmək danışardım.
Göstereceğim. Bunları bir toplayayım ben.
Anam.
Bakın arkadaşlar.
Sən Deyərəm ki, Aydın deyir mənə
Ben ne zaman bunu arkadaşa aldım?
Aydın Bir dənə altı Mən
Bu arada arkadaşlar belki ismi ayrı olabilir. İsmini sonradan değiştirip yanlış ışınlanabilir ha.
Mən tamam
Hacker adlı birisini nasıl ben kabul edeyim ve karakteri de uy çok kötü ben.
Yox, iki yüz tükəməyəcəm. Sözünə yeyirlər, nə olar İki yüz tükəməyəcəm.
<coughs> Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi girelim.
Atlara yemək bilmirəm. Deyirəm, yəni bunlar dünən yeyiblər, bilmirsən bitki zad yeyərlər, qalanlar.
Ee,
İki yüz tikə, dört tikə də lap tez. Artı da bildi, nə kartında nə qədər pul var, o yağa bilir.
şimdi bakın, ay ay pardon pardon. Bu bana yine ışınlandı arkadaşlar.
Allah, qoy dəydi.
Neyse biz ona bakmayalım. Evet arkadaşlar, burada tavuk ağlıyor gördüğünüz gibi tavuk. Bakın arkadaşlar göstereceğim. Ee, bakın arkadaşlar tavuğu e, bloblar aldatıyormuş. Öyle bir şeymiş, bilmiyorum. Ee, öyle söylüyorlar da ha orada. Burada arkadaşlar bloblar da burada. Buraya geldiğinizde de arkadaşlar bir tane çıkartma açılıyor.
Deyir ki,
Ee, <clears throat> ben onu aldım.
o.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, bu blobdan bende de var bu arada, göstereyim. Hatta bineği. Bakalım yanına çıkardığımızda yeni bir çıkarma veriyor mu? Bilmiyorum da. Blobumuz orada. Neyse arkadaşlar o zaman. Şimdi e, <clears throat> ve arkadaşlar burada e, bir şey göstereceğim. Bakın e, Sky'ın zırhı geldi ama maalesef gerçek parayla olduğu için alamıyoruz. iki yüz elmasa gel geleceğini sanmıştım. üç yüz iki yüz olabilirdi. Olsaydı gerçekten alırdım ama admin maalesef böyle yapmış. Ee, en güzeli de saçı ve e, böyle yıldızlı şeyi e, ve kanadı. Kanadı birazcık iyi.
Vermir, həqiqi anlamda şeylər.
Ee, ama arkadaşlar küpesi daha da güzel.
Dəqiq elə bizdə desə, yəni bilərdim də, yoxsa ondan şey Özü
Burada da arkadaşlar böyle heykeller geldi ama heykelleri almayacağım. Böyle de bir şey geldi. Onu da almayacağım arkadaşlar.
Elə kimə gəlmiş?
Ve otuz bine de bu geldi.
Yoxsa o sağdım, zadım gəlirlər.
Göstereceğim. Bakın.
Ee, otuz bine de arkadaşlar bu geldi de adlı ile buradan çıktı bu arada bu. Bakın. Bakın hatta arkadaşlar burada var. Ee, evet. O yüzden ben de otuz bine aldım.
Allah ya çıxdı.
otuz bine aldım.
Hocam bir şey Aylatv burada başımı qoyum.
Ee, ve arkadaşlar bu arada ay bunun sesi geliyor ya, çok kötü bunun ya.
Deyirsən razı olsa onları şey verərəm.
Evet. E, <clears throat> evet arkadaşlar şimdi e, bakın hatta burada da e, araba ve e, uçak var ya arkadaşlar, onunla da ge gezmek oluyor, öyle bir şeymiş.
Bir dənə soruşsun da nə olar? Gəlir ha. Yox, bir dənə oradan göstərək, başımı qoyuram, uzanıram.
Ben de bu arada bildim, hemen size burada göstereyim.
Başım gedir. Ey.
Ay, ha.
Ay Allah, Allah
Evet arkadaşlar şimdi e, göstereyim, bakın göstereyim.
Az gələ bu jileti geyinə. Ana bir dəfə deyirsən, Allah bir dəfə soruşsun tez.
Bakın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bu bu böyle.
Mən şimdi mən də deyər, mən gələr.
Ben de bilmiştim bu arada. Ee, adlı yerlerde okulda geldiklerinde belki video çekebiliriz arkadaşlar.
Sən kim?
Evet arkadaşlar şimdi ee, bir balık tutalım. Bakalım bir. Balık tutalım bir. Evet arkadaşlar. Ha, ben de buradan bakıyorum arkadaşlar oradan. Ee, bakalım belki burada başka bir e, balık yeri vardır, bilmiyorum. Bak ay. Heh, bakalım arkadaşlar. Hacker yine de yanımıza geliyor arkadaşlar. Neyse. Gitmiyor ki arkadaşlar. Kim o? Ben Hacker adlı birisini arkadaşlar almamıştım bu arada. Geliyor. Neyse arkadaşlar bakalım belki burada yeşil bir balık vardır. Bilmiyorum. Ee, hala Maya arkadaşlar kreatör olmamış. İnşallah olur Maya da. Gitmiyor arkadaşlar. Neyse. Karakteri çok kötü bu arada. Beni kucağına alıyor. Git be. Evet arkadaşlar bir balık tutalım. Bana bokçuk atıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bıktım. Onu arkadaşlıktan silirim belki. Bebek kaka yapmak istiyor. Söylüyor arkadaşlar gerçekten. Bu ne arkadaşlar, tatlı suçu burası, bu ne? Evet bakalım. Bebek kaka yapmak istiyor. Kaka. Bebek kaka yapmak istiyor. Sen. Evet, evet doğru söylüyorsun. Sen. Evet. Neyse arkadaşlar biz ona e, biz ona kulak asmayalım. Zaten o bokçuk attığı gibi bokçuk. <laughs> <laughs> Neyse arkadaşlar. Burada orada da varmış ha. Neyse arkadaşlar. İnemiyoruz. Bir dakika, şuradan çıkabiliriz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi ise ee, ne yapalım? Kutuların yerine de bu arada arkadaşlar daha öğrenemedim. Ee, çok zor yerlere koymuş admin. Basit yerlere koymamış. Ee, yani benim şimdi çıktığım e, dünyada da vardı da ben bilmiyorum orayı. Bu arada arkadaşlar ee, Admin galiba çekiliş yapacak. Galiba e, galiba Bilek Blob çekiliş yapacak. E, otuz abonede açıklayacakmış galiba. Bilmiyorum yani bilmiyorum. E, ama belki yapacağını söyledi. E, neyse arkadaşlar şimdi şimdi ise arkadaşlar e, aa, hiç petlerimi puanlamamıştım arkadaşlar. Petlerimi mi puanlasam? Evet, o zaman petlerimi puanlayacağım. Bunları bu onda bir, onda bir, onda bir. Beyaz tavşan Paskalya onda beş olabilir. Bu da onda beş. Bilek olduğu için onda altı veriyorum. Ee, aslan onda üç. Kaplan onda iki. Ee, Sultan Papağanı onda bir, onda bir, onda bir. Ee, ve arkadaşlar bu onda e, yedi olsun. Bu ise onda sekiz olsun. Ee, bu da arkadaşlar onda iki olsun. Yani çok kötü. Ama e, yine de gri sultan papağanı. Bu da arkadaşlar, ay pardon. Bu da arkadaşlar binek olduğu için onda e, yedi olabilir. Güzel. E, huysuz kedi ise onda güzel. Seviyorum. Onda altı olsun. <clears throat> Galaxy huysuz kedi de güzel. Onda sekiz. Panda onda dört. Penguen onda dokuz. Dolphy onda on. İki ayaklı bahar tavuğu onda on. Domuz onda iki. <laughs> İnek onda bir. At onda iki. Bahar tavşanı onda altı. Kara kedi, ikisi de zaten kara kedi olduğu için onda sekiz veriyorum arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bakımlı köpek onda dokuz. Kış köpeği onda beş. Ee, Şahin arkadaşlar onda üç. Çok kötü. Çamurcun arkadaşlar ee, olsun onda iki. Bu da onda iki. Ee, iki ayaklı Doberman onda altı. Akbaba onda sekiz. sekiz olsun arkadaşlar. Bu arada Akbaba'ya siz e, onda kaç verirsiniz? Akbaba'nın değerli veya değersiz olduğunu hiç bilmiyorum. E, o yüzden sor soruyorum. Evet, iki ayaklı süslü fare dostu onda dokuz. E, iki ayaklı ay tavşanı onda on bence. İki ayaklı ay tavşanı çok güzel ve gerçekten çok güzel. Kırmızı başlıklı tilki e, İkisi de aynı olsun. Ee, binek binek olmayan bence fark etmez. Onda altı veriyorum arkadaşlar. Kaslı yine tavuğu da güzel, tabii ki de güzel. Hatta bineği daha da güzel. Ee, onda yedi veriyorum arkadaşlar. İki ayaklı bahar tavşanı zaten üç tane. Ee, üçüne de arkadaşlar onda dört veriyorum arkadaşlar. Kirpiye de onda bir. Timsah onda bir. Tukan onda bir. Karibu onda beş olsun. Oh, hayır. Onda beş olsun. Neyse arkadaşlar. Neon Doğan onda e, beş. Köpek B L sıfır sıfır onda sekiz. Kar baykuşu çok kötü olduğu için onda bir. Kar baykuşu çok bende var. Neyse sonra satarım. Evet arkadaşlar, hipogrif tabii ki de çok güzel ve onda on. My Melody kedisi onda bir, yani onda on. Kurabiye fili de onda on. Ve arkadaşlar bundan kanuna da onda on veriyorum. Sadece Aladoğan'a onda dokuz veriyorum. Evet arkadaşlar, benim bu videomda kalsın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.